Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle e, bazı oyunlar oynayacağız. Kasarsa kapatabilirim. Kusura bakmayın. Yani e, kasarsa kusuruma bakmayın. Kapatacağım. İnşallah Dream e, kasmazlar diye umuyorum. Şimdi Tom oynayalım arkadaşlar. İlk öncelikle. Arkadaşlar ben Mobizen kullanıyorum. Mobizen'den de gerçekten çok memnunum arkadaşlar. Çok memnunum Mobizen'den. Yani e, kendi bizi göster, bizi ve bizi göstermiyor. Sadece tabletim veya tabletin, telefonun ekranını tek çekiyor arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Oyun oynayalım biz ilk önce bir. Bir de ben birleştirmeyi seçmedim. İlk önce bir uçan Tom oynayalım arkadaşlar. Aa, halbuki uçan Tom'da da çok iyiyim ya. Kasıyor abi ya. Çok fena kasıyor. Arkadaşlar çok fena kasıyor kayıtta olunca. Kayıtta olmayınca kasmıyor. Hiçbir şekilde kasmıyor ama. Şimdi. Ah, yandık. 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 Yandık arkadaşlar. Zıp zıp gezegen oynayalım. O da güzel bir oyun o da.
Şu kara deliklere yakalanmamaya dikkat edin arkadaşlar. Çok fena e, sizi içine atıyor. İsterseniz birazdan bir deneyelim kara delik çıkarsa. Gördünüz mü? Çıkmadı hala. Ya niye kafama göre basıyorum diyorsunuz? Ya Rabbim, tam üzerine basıyorum. Çekip gidiyor ya. Ya Rabbim. Bak. Oğlum siz ne diyorsunuz benim? Yapmayın. Aman. Hmm. Ya şimdi başlayacağım da ben bunlara. Bak. Nefret ediyorum işte bunlara. Tam kayıttayken. Heh. Şöyle. Şu gezegene atlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda bence şöyle bir şey de olmalıydı. Ee, öbür gezegenlerde şey hiç yok. Yer çekimi yok. O zaman bu gezegenlerde de olmamalı. O zaman kapatalım bir. Neymiş reklam? Arkadaşlar. Hadi tamam. elli T L alabilmek için izledim. Yani. Şimdi arkadaşlar Tom'da yapılacaklar bitti. Ee, bir dahakine görüşmek üzere. Başka bir oyuna devam edeceğim. Bir dahakiyle. Şimdilik bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.